Hadi kolay gelsin.
Abi geçen gün de 6 tane vardı. Onlar serum yedi. Ama neydi bunlar?
Vallahi baskın verecekler ama bugün bize. Hep zehirlenmişler.
Ne çekiyor?
Abi.
Hocam evdeydik. Karın ağrısıyla aradılar bizi. Gittik okula. Yani 2-3 ambulans çocuklar alıp getirmiş. Ambulanslar kalmayınca bizim yeğeni de arabayla getirmişler. Geldiğimizde doktorların söylediğine göre kısır ve pastadan olmuş zehirlenme. Şu an sonuç bekliyoruz. Yani yerli malı adı altında yapılıyor bazı şeyler ama işte bazı yiyecekler geceden tazeliğini korumayabiliyor. O yüzden çocuklar böyle bir sıkıntı yaşamış. Yani benim ricam böyle bir şeyin artık yaşanmaması.
Yaklaşık kaç öğrenci var abi burada şu an?
Yani bir sınıf var sadece şu an benim bildiğim hocam. 6C sınıfı olarak buradalar. Yani hocalarında bir sorun yok ama olan öğrencilere olmuş sadece.
Durumları nasıl?
Durumları şu an kan sonuçlarını bekliyorlar hocam. Tahlil sonuçlarını bekliyorlar şu an. Yani şu an genel olarak yatalık var mı bilmiyorum. Yatalak var mı bilmiyorum ama şu an genel olarak kapıda bekliyoruz işte tahlil sonuçlarını.
Tedavileri devam edecek herhalde.
Aynen, tedavileri devam edecek gibi gözüküyor.
İsim soyisim nedir?
Faruk Çeviker.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Hicret Mahallesi'nde bir ortaokulda öğrencilerimiz yerli malı haftası için yiyecekler getirdiler. Ne yazık ki gıda zehirlenmesi yaşadılar. Biz de hemen ambulansa haber edip öğrencilerimizi alıp getirdik. Öğretmenler de şu anda yanlarında bulunuyoruz. Velileri de çağırdık. Veliler de hemen geldiler sağ olsunlar. Tedavileri sürüyor. Öğrencilerimizin son durumu gayet iyi. Çok şükür ki.
Öğrenciler ne şikayetiyle geldiler?
Çoğu karnının ağrıması şikayetiyle geldi. Herhangi bir kusma falan şu anda görmedik kendimiz.
Bizim sınıfta iki kişi var.
İlaç tedavisine başladılar acil olarak. Dinleniyorlar. Kimileri şu anda içeride. Kimisi sevk olanlar birkaç tanesi yanımızda.
Sevk olanlar var mı?
Tedavileri bitti. Kısa bir sürede hallettiler. Gördüğümüz kadarıyla şu an iyiler çok şükür ki.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Teşekkür ediyoruz.
Ne yaşadın?
Ya biz yemek yerken birdenbire karnımız ağrıdı. Bir de midem bulandı. Ben bir kere kusmuştum lavaboda. Hocalar indirdi ambulansa. Sonra zaten
Çok mu yemek yedin? Ne yaptın?
ya biz biraz fazla yedik zaten, kahvaltı falan yapmamıştık. Belki o yüzden dokunmuş da olabilir. Hocamızın arabasıyla buraya geldik.
Şimdi nasılsınız?
Şimdi biraz daha iyiyiz de karnım çok ağrıyor biraz.
Bir müddet daha buradasınız herhalde.
Aynen ben.
Geçmiş olsun. İsim soyisim nedir senin?
Emir Süleyman Atıgören.
Hocam sizin isim soyisim nedir?
Muhlis Çakmak.
Teşekkür ederim.